Programı arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, Sağlık Bakım Hizmetleri Müdürümüz Sayın Mine Yekeler'in konuşmaları, Hastane Başhekimimiz Sayın Profesör Doktor Aydın Yılmaz'ın konuşmaları, hastanemiz sağlık ekibi tarafından hazırlanan, gerçek hayat hikayelerinden alıntılanarak oynanan skeçler, hemşire arkadaşlar tarafından seslendirilecek şiirlerimiz.
Sabır, özveri ve şefkatle, gayretle mesleklerini icra eden bütün ebe ve hemşire arkadaşlarımın bu güzel gününü ve haftalarını kutluyorum.
Böyle kalbimden ve gönlümden geçtiğince konuşacağım. Öncelikle zorlu bir 27 ayı tamamladık esasında. Covid pandemisi ülkemizde ve dünyada oldukça zorlu anlar yaşattı. Öncelikle bu zorlu süreçte hemşehrilerimizin gösterdiği üstün çaba oldukça önemliydi. Yani
Sevdiğin kadardır ömrün, gülebildiğin kadar mutlusun. Üzülme, bil ki ağladığın kadar güleceksin.
12 Mayıs'ta bir güneş doğar. Süzülen ışığı tutar hemşire. Hayatın ufkunu neşeye boğar, elemi, kederi yutar hemşire. Mesaiden önce başlar telaşı, görevi olmayan pek çok uğraşı. Doktora hazırlık, pansuman, aşı, işi eksilmeden artar hemşire.
Yaşamak şakaya gelmez. Büyük bir ciddiyetle yaşayacaksın. Bir sincap gibi mesela. Yani yaşamanın dışında ve ötesinde hiçbir şey beklemeden.
Buyurun beyefendi.
Hemşire hanım.
Buyurun beyefendi.
Ben Kartal Yiğit. Bu alemde Kara Kartal derler bana.
Evet Kartal Bey, buyurun.
İçeride ablam Ayşe Yılmaz var.
Evet.
Onu bizim görmemiz lazım.
Biraz önce yakınlarınızla da görüştük. Ziyaret yasağımız var beyefendi, üzgünüm.
Yasak. Yasak.
Maalesef.
Yasak var.
Beyefendi, sakin olun.
Ben sakinim de siz sakin değilsiniz.
Ben kuralları açıklıyorum beyefendi size.
Berat'ın burada ağaç olmuş. Bacısı dışarıda yanıyor. Sen de burada sakin ol diyorsun. Beyefendi değil. Ben seni duymuyorum. Berat, duyuyor musun?
Üzgünüm beyefendi.
Duymuyorum dayı.
Geçmiş olsun beyefendi, üzgünüm.
Geçmiş olsun değil. Hemşire hanım, bak şimdi sen buradan ya çekilip kenara çekileceksin. Çekileceksin ya da ben seni burada ezip geçeceğim.
Beyefendi ne yapıyorsunuz? Beyefendi, beyaz kot.
Sağlık çalışanlarımız ne olursa
Doludur güzelleri, kendilerine yeter. Güzel.